Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın soft cake ipiyle hazırladığım tığ işi yaprak desenli etol şalımızın yapımını tarif edeceğim. Şalımızı yakından görelim. Çok şık ve çok güzel bir model oldu. Böyle çok zahmetli, zor gibi görünen bir model ama inanılmaz kolay ve keyifli. Örgüye yeni başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Etol şalımızın ölçüsü eni kırk santim, boyu iki metre uzunluğunda oldu. Şalım için bir adet Spagetti Yarn'ın soft cake ipinden kullandım. Birçok renk seçeneği mevcut. Spagetti yarn nokta com adresini ziyaret ederek bakabilirsiniz. Şalımızın ben uç kısımlarında herhangi bir süsleme vesaire yapmadım. Bu şekilde ipimin yettiği kadar örerek tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok içime sindi. Bunu isterseniz şal olarak, isterseniz atkı olarak kullanabilirsiniz. Tarifimize geçelim. Tarife geçmeden önce şalımın dokusunu şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir dokusu var. İnanılmaz hafif ve döküm döküm. Herhangi bir ütü vesaire yapmadım. Bakın direkt böyle koyduğumuzda sanki ütülenmiş gibi çok güzel duruyor. Spagetti Yarn'ın soft cake ipi. İpimizin özelliğine bakalım. Karışımı yüzde elli beş pamuk, yüzde kırk beş akrilik, iki yüz elli gram ağırlığında, bin metre uzunluğunda. Düşünün, kocaman bir şal örüyorsunuz. İnanılmaz hafif. Gerçekten çok da güzel bir dokusu var ve çok güzel renkleri var. Böyle start, başlangıç kartı var. Buradan çekip örmeye başlıyorsunuz. Biz de artık tarifimize geçelim. Burada sizinle daha küçük bir model çalışacağız. Modelimi tarif etmek için farklı bir ip kullanacağım. Bu arada e, Spagetti Yarn'ın soft cake ipini kullanırken üç milim tığ kullandım. Burada şimdi üç buçuk milim tığ kullanacağım. Bu ipim de farklı, e, farklı bir ip. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl yapılır daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu modelimiz için sayı vermeyeceğim. Çünkü sayı saymakla uğraşmayacağız. İstediğiniz ölçüye kadar zincirlerinizi fazla fazla çekerek hazırlayın. Sonradan artan zincirimizi sökerek ya da keserek çıkarabiliriz. Şimdi burada göz kararı şöyle biraz zincirimi hızlı bir şekilde çekiyorum. Burada yeteri kadar göz kararı zincirlerimi çekip hazırladım. Tığımın başına doluyorum. Baştaki bir, iki, üç zinciri bırakıp dördüncü zincire batarak ilmek çıkarıyorum. üç tane ilmeğim var. Tığımın başına doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Alt kısımda da bir, iki, üç zincir bırakıp dördüncü zincire batarak ikili trabzan örüyorum. Tığımın başına tekrar doladım. Bir sonraki zincirin içerisine batarak yine ikili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar doladım. Bir sonraki zincire batarak ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde sırayla toplamda beş tane ikili trabzan örerek hazırlıyoruz. dört ve beş. beş tane ikili trabzanımızı örüp hazırladık. Şimdi yine üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Alttaki bir, iki, üç zinciri bırakıp dördüncü zincire batarak sırayla beş tane ikili trabzan örüyoruz. Her bir zincire bir kez batarak beş tane ikili trabzanımızı yan yana örüyoruz. beş tane ikili trabzanımızı ördük. Yine üç zincir çekerek alt kısımdaki bir, iki, üç zinciri bırakıp dördüncü zincire batarak beş tane trabzanımızı yan yana örerek devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde ilerliyoruz. Burada başta iki tane ikili trabzan örüp üç zincir, beş tane trabzan, üç zincir, beş trabzan, üç zincir, beş trabzan şeklinde ilerleyerek devam ettik. Tam modelin oturması için bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı, altı. Şimdi burada sizinle üç tane yaprak çalışacağız. Ben burada e, altı tane yaprak çalıştım. Bunun için şöyle göstermek istiyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Yani burada altı, altı, on iki tane beşli trabzan noktası çalışarak altı tane yaprağımı elde ettim. Buna göre sizler kaç tane yaprak elde etmek istiyorsanız o kadar bu e, trabzan sayısını yeteri kadar uzatabilirsiniz. Tabii ölçüsünü ne kadar istiyorsanız. Şimdi son beş tane trabzanımızı ördük. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine alttaki bir, iki, üç zinciri bırakıp dördüncü zincire batarak ikili trabzan örüyoruz. Bitiş olduğu için iki tane ikili trabzanla bitiriyoruz. Bir sonraki zincire de batarak ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç zincir çekerek dönüşümüzü yapıyoruz. Örgümüzü çevirdik. Tığımızın başına doluyoruz. İlk trabzan, e, buradaki üç zinciri bir trabzan kabul ediyoruz. İlk boşluk üç zincirin boşluğu olduğu için ilk boşluğa dokunmuyoruz. İkinci trabzana batarak ters kısımdan tepe boşluğuna batarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi burada yine bir, iki üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Gelen burada beş tane trabzanımız var. Sırasıyla üç tane trabzan örüyoruz. İlk boşluğa bir tane trabzan, ikinci boşluğa bir tane ikili trabzan, üçüncü boşluğa bir tane ikili trabzan örüyoruz. Tığımızın başına doladık. Burada iki tane boşluğumuz var. Şimdi burada eksiltme yapacağız. Tığımızın başına doladık. Sıradaki gelen trabzana batıyoruz. İlmek çıkardık. Tığımızın başına dolayarak ilk iki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. İki ilmek tığımızda kalıyor. Tığımızın başına tekrar dolayarak son trabzanın boşluğuna batıyoruz. Beşinci trabzanın boşluğuna ilmek çıkarıyoruz. Tığımızın başına dolayarak ilk iki ilmeği alıyoruz. üç tane ilmeğimiz oldu. Tığımızın başına dolayarak üçünü tek seferde topluyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak ilk trabzan noktasına batıyoruz. İlmek çıkardık beş zincirden sonra tığımızın başına dolayarak tekrar doladık. İlk ikisinin içerisinden geçiriyoruz. Tığımızın başına doladık. Bir sonraki boşluğa batarak ilmek çıkardık. İlk ikisinin içerisinden geçirdik. Burada iç kısımda eksiltme yapıyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Şimdi sırasıyla üç tane trabzanımızı yan yana örüyoruz. Tamamen ikili trabzan çalışıyoruz. Son trabzanın boşluğuna da batarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bu arada bu kısımda bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Gelen trabzana sırasıyla üç tane trabzan örüyoruz. Başta yaptığımız gibi iki, üç tane trabzanı yan yana ördük. Son iki tane trabzan boşluğuna batarak eksiltme yapıyoruz. Tek seferde topladık. Bakın. Burası beş zincir. Bu ara üç zincir. Şimdi burada eksiltme yaptığımız noktada beş zincir çekiyoruz. iki, üç, dört ve beş. Tığımızın başına doladık. Şimdi yine ilk ikisini eksiltiyoruz. bire düşürüyoruz. İlk iki ilmeği aldık. Bir sonrakine batarak yine ilk iki ilmeği alıyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Şimdi sırasıyla üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Arada üç zincir var. Tekrar doladık. Bir sonraki trabzan noktasına batarak üç tane trabzanımızı yan yana örüyoruz. Bu noktaları başta söylediğim için hızlı bir şekilde ilerliyorum. Şimdi bu son ikiyi eksiltiyoruz. İlk iki ilmeği aldık, doladık, battık. İlk iki ilmeği aldık. Üçünü tek seferde topladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Doladık. Gelen trabzan boşluğuna batıp ilk iki ilmeği aldık, doladık. Bir sonraki noktaya batıp ilk iki ilmeği alıp tek seferde topladık. Şimdi üç tane trabzanı yan yana örüyoruz.
Bitiş noktasına geldik. bir, iki, üç zincir çekip gelen ilk trabzan noktasına batarak ikili trabzan doladık. Baştaki bir, iki, üçüncü zincirin ortasına batarak da yine ikili trabzanımızı ördük. bir, iki, üç zincir çekerek yine dönüşümüzü yapıyoruz. Tığımızın başına doladık. İlk boşluğa değil ikinci boşluğa batarak ikili trabzan, bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine burada ilk trabzanı trabzan örüyoruz. Bir sonraki trabzana yine ikili trabzan örüyoruz. Burada beş trabzanımız vardı. Alt sırada bunu dörde düşürdük. İkisini bir yaparak bir, iki, üç, dört tane boşluğumuz var. İlk iki trabzanı örüp kalan, içeride kalan, bakın şöyle iç kısımda kalan iki trabzanı eksiltiyoruz. İlk iki ilmeği alıyoruz, doladık. Buradaki sonuncu trabzan boşluğunu eksilttiğimiz trabzan boşluğuna batıp ilk iki ilmeği alarak üçünü tek seferde topluyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlem bir, iki, üç zincir çekerek beş zincirlik boşluğa batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak bir tane daha ikili trabzan. Şimdi üç zincir çekiyoruz. Yine gelen ilk iki trabzanda eksiltme yapıyoruz. İlk ikisini alıyoruz. Bir sonraki trabzan boşluğuna batıp ilk ikisini örerek üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Son iki tane trabzanı normal örüyoruz. Bu aradaki zincirimiz şimdi bir, iki tane oluyor. ikiye düşürdük. Şimdi yine iki tane trabzanımızı örüyoruz. iki zincir, iki trabzan, kalan trabzanları eksiltiyoruz. Üçünü tek seferde topladık. bir, iki, üç zincir, beş zincirlik boşluğa batarak iki tane ikili trabzan, üç zincir. Yine gelen ilk trabzanlarda eksiltme yapıyoruz. üçe düşürüyoruz trabzanlarımızı burada. Kalan iki tane trabzanı yan yana örüyoruz. Bakın. bir, iki zincir var bu arada. iki tane trabzan örüyoruz yan yana. Kalan iki trabzanda eksiltme yapıyoruz. Tek seferde topladık. Yine üç zincir, beş zincirlik boşluğa batarak iki tane ikili trabzan, üç zincir, ilk iki trabzanı eksiltiyoruz, bire düşürüyoruz. Kalan iki trabzanı da yan yana örüyoruz. Sırasıyla trabzanlarımızı örüyoruz. Bitişe geldik. bir, iki, üç zincir çekerek trabzan noktasına batıyoruz yine.
İkili trabzan ve baştaki bir, iki, üçüncü zincirin de içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. Bu köşeye hep böyle iki iki devam edecek. bir, iki, üç zincir çekerek dönüşümüzü yapıyoruz. Gelen ilk trabzan boşluğuna batarak ikili trabzanımızı örüyoruz. Aslında burada artık, e, temelimizi oluşturmaya başladık. Burada yine üç zincir çekeceğiz. Tığımızın başına doluyoruz. Bu kez bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bir tane trabzanımızı ördük. Kalan iki trabzanı bire düşürüyoruz. Nasıl düşürüyorduk? İlk iki ilmeği alarak üçünü tek seferde topladık. Şimdi bir, iki, üç zincir. Buradaki iki tane trabzanımız var. İlk trabzanın tepe boşluğuna batarak üç tane trabzan örüyoruz. iki. Aynı boşluğa üç tane trabzanımızı ördük. Arada bir zincir var, doladık. Bir sonraki trabzan boşluğuna batarak üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Burada yine bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İlk iki trabzanı bire düşürüyoruz. Eksiltme yapıyoruz. Son bir trabzanı normal örüyoruz. Burada iki zincire düşmüştü. Şimdi bu ara bir zincir. Tığımızın başına doladık. Bir tane normal trabzanımızı örüyoruz bir zincirden sonra. Burada iki tane noktamız kalıyor. Trabzan noktası. Bu iki trabzanı tekrar bire düşürüyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. iki tane trabzan var. Burada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Bu noktaya kadar birlikte örmek istedim, karışmasın diye. Şimdi burada ördüğümüz gibi bu iki trabzana üç tane trabzan, arada bir zincir, tekrar bakın ikinci trabzana burada olduğu gibi üç tane trabzan, üç zincir. Yine ilk iki trabzanı eksiltiyoruz. Bir trabzanı normal örüyoruz. Arada bir zincir. Bir trabzanı normal örüyoruz. İki trabzan, e, burada iki trabzan noktası kalıyor. Bunu da bire düşürüyoruz ve burada yaptığımız işlemin aynısını bu son noktada yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz.